Sevgili Kova burçları, Ay burcu Kova ve yükselen Kova dostlarım, hepinize selamlar, saygılar sunmak istiyorum sevgili Kovalar. Dekor değişti, ev değişti. Şimdi bir haftalık e, bir e, ev kiraladım İstanbul'da arkadaşlar. Bir süre buradayım. Yani bir kendime bir yaşam alanı oluşturmak istiyorum. Bir haftalık da ev kiraladım. O da tesadüf, başka bir medyum arkadaşın, yani ortak e, dostlarımız olan başka bir medyum arkadaşın evi çıktı. Dünya bu kadar küçük derlerdi, inanmazdım. Yani gerçekten çok da yani İstanbul'da tanınmış bir medyumun bir evindeyim. E, tesadüf oldu. Gerçi tesadüf diye hiçbir şey yoktur. Yani mutlaka e, karşı karşıya geldiysek anlamlı rastlantıdır. Bir şekilde o boyuta, o frekansa giriyoruz. Ya bu dünyada bir şekilde o, o kişiyle karşılaşmışızdır ya da e, öbür boyuttan getirdiğimiz, diğer yaşamsal boyuttan getirdiğimiz kişilerle, ruhlarla, özür dilerim, ruhlarla anlamlı rastlantı yaşarız. E, tesadüf diye bir şey yoktur. Dediğim gibi belli yörüngelerde dolanırız ve o ruhen aynı insanlardır. Siz bunu çok iyi bilirsiniz sevgili Kova burçları. Çünkü gerek telepati yeteneğinizle, bak bak telepati yeteneğiniz çok kuvvetli. Gerek e, altıncı hissinizin çok çok yüksek skalada olması dolayısıyla siz aklınızdan ne geçiyorsa önünüze gelir. Karşılaşmak istediğiniz biri varsa mutlaka karşınıza çıkar ya da ortak dostlar bulursunuz. Çünkü çok güçlü ruhsal varlıklardır Kova burcu insanları. Güçlü ruhlardır. Bu güçlü ruhunuzdan dolayı sizleri tebrik ediyorum sevgili Kova burçları. Her zaman geleceğinizi yaratmak konusunda olumlu düşünün. Her şey olumlu olacak diyorum. Ve başlamak istiyorum. sekiz Nisan on dört Nisan dönemi Kova burçların neler bekliyor? Satürn'ün etkisindesiniz. <coughs> Biliyorsunuz Satürn bizi disipline eden ve çalışırsak veren, zamanı iyi kullanırsak, biraz evvel aynı e, aynı beden dilini oğlaklarda da kullandım. <laughs> Saat e, yani zamanı çok iyi kullanmanız gerekir. Zamanı iyi kullanırsanız Satürn sizi yedinci boyuta taşır sevgili Kova burçları, hatırlatmak isterim. Şimdi müjdemi isterim, yalancıların gitti. Kalbinin içerisinde kalbin oluştuğu bir haftadasınız. Kalben, fikren ruhunuz rahatlayacak, konuşma olacak. Eğer ki Allah muhafazana ayrılık bile olmuş olsa Diyeceksin ki ben bunu kabul ediyorum, kabule geçiyorum. Böyle güzel işler olacak diyorum. Güzelliklerle karşılaşacaksınız diyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bir sıkıntılı süreçlerin bitmesi söz konusu. Sıkıntı, üzüntü ne varsa dağılacağını gösterdi ve gerçekten şansın yüzünüze güleceği bir dönem. Açık mavi gözlü ya da açık yeşil gözlü olabilir. Bir hanım bir gözyaşı dökmüş olabilir arkadaşlar. Ama e, o kadının ahı yerde kalmayacak, onu söylüyorum. Yani ya sen ya bir yakının böyle bir haksızlığa uğramış, bir hani ilahi adaletten bir şey istemiş, maddi manevi istismara uğramış bir hanım görüyorum. Onun da sıkıntılı süreçlerinin biteceğini söylüyorum. Ya yarım kalan bir aşk var, yorgun bu, bu kadın, ya da yılanlardan, yalanlardan bıkmış. Üçüncü ve son ihtimal büyü ya da maji yoluyla hep engel, hep bir yarım kalmışlık yaşıyor. Bunları atlatacak. Bir kötü dönemin arkasına iyi bir olayın başlayacağını, kendi kendine çeki düzen vereceğini, sıkıntılı süreçlerinin atlatılacağını görüyorum. Pek çok kova burcu arkadaşım taşınma planları. <laughs> Bakın ben kova değilim ama benim de taşınma planlarım inşallah tek tek oturuyor. Şimdi taşınma planlarınızı devreye koyacaksınız. Bu ara ani taşınmalar, ani yerleşmeler söz konusu olabilir. Yalanlardan, yılanlardan bıktığınızı, bunları hayatınızdan göndereceğinizi görüyorum. Bir şeyleri üst üste koyaraktan gerçekten bir borcun ödenmesi söz konusu. Aynı zamanda ilişkinin kesildiği ya da artık bu insandan bana haber gelmez ya da ben artık bu hastalıktan iyileşmem dediğin süreçte, yani ruhen, ruhen Yüce Allah'a yakın olman gerekirken her türlü sıkıntıyı yaşadığın dönemlerden geçiyorsun. Bak bu dönem geçsin şu işi yaparım, bu işi yaparım deme. E, işine bir an evvel başla, zaman lehine dönecek ve gerçekten iyileşmeleri hayatına katacaksın. Dönüşümün muhteşem olacak diyorum. Sıkıntıları, üzüntüleri atlatacaksınız diyorum sevgili arkadaşlarım.
Ve aynı zamanda üzüldüğün iki konuyla ilgili sevinç alacağını söylemeliyim. Yorgunsun, baş ağrısı, diş ağrısı, yani Satürn'ün zorladığı açılar var. Yani sizde de var. Dişlerle ilgili problem veriyor, migrenle ilgili problem veriyor. Onları da çözmeyi başaracaksınız. Bir borcunuzun ödeneceğini görüyorum. beş gün, beş hafta, beş ay içerisinde düğümlü bir iş çözülüyor ya da bir e, ritüel yaparak büyüyü, majiyi, negatif enerjiyi gönderdiğini görüyorum. Yalnız arkadaşlar aile kurma konusunda bir şeyler ters gitmiş. İki arada bir derede kaldığınız iki konu var. Bunu çözeceğinizi ve e, önemli bir aydınlanmanın yaşayacağını, yaşanacağını söyleyebilirim. E, bir vedalaşma yaşanabilir. Neyle ilgili? İşte dediğim gibi şehire vedalaşma, ülkeye vedalaşma yaşayabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Rahman'a güvenip yola çıkacağınızı, başarılı girişimlerde bulunacağınızı görüyorum. Hayırlısıyla. Bir de hastanede ya da hapishanede yatan biri varsa, mahkemelik işi olan biri varsa hayırlı haberler alacak. Ya Allah ya Rahman zikrini veriyorum. Tekrar sayısı yüz doksan dokuzdur. Tüm streslerin, tüm sıkıntılı süreçlerin biteceği bir dönem olacak arkadaşlar. Pek çok dostum için. Hayırlısıyla onu da belirteyim. Yani dediğim gibi zikriniz ya Allah ya Rahman yüz doksan dokuz tekrar sayısı, hayatınıza ilahi nurların doğacağı, ışık saçacağınız bir dönemece girmişsiniz. Şimdiden tebrik ediyorum diyorum. Allah ne derdiniz, kederiniz varsa bir anda kurtulmayı nasip etsin sevgili dostlarım. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Gelecek cumartesi kavuşmak üzere. Allah nasip ederse. Bir de arkadaşlar meditasyon bol bol yapın. Namaz ve oruç ibadetlerini hiç kaçırmayın. Çok iyi gelecek. Başka zikirler de çekebilirsiniz. Rahman'a çok yakın olduğunuz günlerden geçiyorsunuz. Şimdiden tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.